Soluk Podcast'in altıncı bölümüne hoş geldiniz. Yine yanımda siyah kupam var. Defterim de burada. Buraya aldığım bazı notlar var. Bugün konuşacağımız konu çocukluğumuz ve şimdiki halimiz diyelim kabataslak. O halde başlayalım. Şimdi klişe bir soruyla, klişe bir sözle başlayalım ilk önce. Eskiler mi güzeldi yoksa eskiden mi güzeldi? Bence eskiler güzel falan değildi. Bu tamamıyla zihnimizin bize bir oyunu diye düşünüyorum. Çünkü beyin eskiyi hep iyi, olumlu hatırlama eğilimindedir. Ama gerçekten böyle bir mantığınızı kullandığınızda, yani bir düşündüğünüzde, şahsen ben kendi geçmişimde olan şeylere bakıyorum. Eskiler güzel falan değildi, gayet berbattı. Peki niye yine de güzel hatırlama, böyle hani huzurluyduk, mutluyduk düşüncesine kapılıyoruz? Evet, eskiden güzeldi. Neden eskiden güzeldi? Çünkü çocuktuk, her şeye rağmen mutlu olabiliyorduk, gülümsüyorduk. Evet, belki ağlıyorduk, titriyorduk, içimize kapanıyorduk. Ama her şeyin sonunda tekrardan gülüp o tatlı, saf mutluluğu yaşayabiliyorduk. Şimdi öyle mi? Değil. Şimdi daha zor. Ee, ve bunu yerine getirebilmek de aslında birazcık meşakkat gerektiriyor. Ben kendimden örnek vereceğim size. Artık o çocukken ki hani her şeye rağmen mutlu olmak evresine yaklaştığımı düşünüyorum. Çünkü bunu gözlemliyorum. Bir şeyler olduğunda onları hemen atlatıp gerekirse gecemi verip onunla böyle savaşıp o düşünceleri yenip şey, o kendilerini boğazın serin sularına bırakmalarını falan seyrediyorum. <laughs> Ondan sonra hayatımın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü o, bu, şu, herhangi insanlar yarın bir gün bizim hayatımızdan çıkabilir. Yaptıkları hatalar, izler, bunlar bizde kalıcı bir etkiye sahip olacak. Ama hani dedim ya, gidebilirler hemen. Bizim kendimize odaklanmamız lazım. Bu hayatı kendimiz için yaşamamız lazım. Çünkü ölene dek bizim yanımızda hep biz olacağız. Hani bu değişmiyor. Biz hep kendimizin yanında olmak zorundayız. Güçlü olmak zorundayız. Hayatın tadını çıkarabilmeliyiz.
Çünkü neden olmasın? Neden başkalarının yaptıkları hatalar yüzünden kendimizi cezalandıralım, mutsuz olalım, kızalım, öfkelenelim, üzülelim, ağlayalım ki? Hani bir yere kadar, anladınız mı? Bir yerden sonra toparlanmamız gerekiyor. O bahsettiğim zamanlardaki gibi her şey olup bittiğinde tekrardan gülümseyebilmek ve hayata daha güçlü devam edebilmek bence çok önemli. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi ben bunları konuşuyorum ama ben on yedi yaşındayım. Daha on sekizime bile, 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 <laughs> on sekizime bile girmedim. Bundan da hareketle aklımıza bir soru gelebilir. İnsanı yaşadığı yıllar mı yoksa yaşadığı anlar mı büyütür? Bence tamamıyla yaşadığı anlar büyütür. Yaşadığı yıllar dolaylı olarak büyütüyor oluyor. Çünkü o anlar da bir zaman diliminin parçası sonuçta. Ama hani otuz yılında bomboş, ne bileyim hiç zorluk çekmemiş, eee, kötü bir şeyle karşılaşmamış bir insanla, eee, on sekiz on dokuz yaşında türlü badireler atlatmış insan bir olamaz. Hani bazen bakarsınız ki işte daha on yedi on sekiz yaşında toy bir genç görünümlü bir insan yirmi beş yirmi altı yaşındaki bir insandan daha olgun düşünebiliyor, daha, e, oturaklı, olgun davranabiliyor. Burada da bize şunu gösteriyor. Önemli olan geçirdiğin yıllar değil, edindiğin tecrübe bence. Biraz da içimizde olan çocuktan bahsedeceğim. Hani biz onu fiilen terk ettik ama bilinçsel açıdan, zihinsel açıdan o bizi terk etti mi? Bence terk etmedi. Hala içimizde var ve olmalı. Şimdi şöyle bir not almışım. Size bunu okuyacağım. Bu az önce aldığım notlardan. Kapı çaldı galiba. <laughs> Tekrar ediyorum. O çocuğu tam manasıyla yeniden görmemiz imkansız. Çünkü o buğulu bir camın ardında elinle olsan da bulanıklığını korur. Ona o günkü gibi ulaşamayız, ulaşamayız, ulaşamazsın. <laughs> Ama orada olmalı. Orada olmalı derken bununla alakalı ikinci notumu okuyorum size. Yine de yaşatın onu. Bir gün sizin onu elinden tutacağınızı bilsin. Şunu da bilsin. Dünyayı hak eden yetişkinler. O hep içinizde ve çehrenizde olmaya devam etmeli.
Burada bir ironi ya da ters anlam var fark ettiyseniz. Dünyayı hak eden yetişkinler. Çünkü böylesi bir dünyada yaşamayı bence çocuklar hak etmiyor. Hak eden yetişkinler, çünkü bu hale getirenler de yetişkinler ve cezasını çekmesi gereken de yetişkinler. Yaşattıklarını, yani şöyle diyeyim size, bir üst nesil alt nesile yaşatıyor, yaşatıyor, yaşatıyor. Sonra o alt nesil büyüyor. Kendinden bir sonra gelen nesle aynısını yaşatmaya devam ediyor. Belki daha kötüsünü yaşamaya devam ediyor. Ben hep şunu hissediyorum kendi içimde. Umarım parçalı parçalı çok fazla böyle bölük pörçük gitmiyorumdur. Bir de suyumu içeyim. Krem sürdüğüm için boğazım şey oluyor. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben hep şunu hissettim içimde. Evet, o ölmemiş. Benimle birlikte büyüyor. Ya bu çok değerli bence. O içinizdeki saf sevgi, mutluluk, böyle bazen tatlı küçük bir hayal kırıklığı, onları kendinizle birlikte büyütebilmek bence çok önemli. Çünkü zaten çekilmez bir yerdeyiz ve çekilmez bir yerde çekilesi olan tek şey onlar. Hani yaşanılası olan tek şey onlar. Ve cidden ben hissediyorum hani o ölmedi. O içimdeki çocuk, geçmişteki ben ölmedi. Hala burada ve kalbimden <laughs> burada ve benimle birlikte büyümeye devam ediyor. Bunun için çok çaba sarf ettim. Çünkü çocukken ne kadar çocukluğunuzu yaşadığınıza da bağlı, neler yaşayabildiğiniz, neler yaşayamadığınıza bağlı. Ama önümüzde zaman var, yaşıyoruz ve elde edemediğimiz birikimleri, deneyimleri gerçekleştirmek, yaşamak için hala zamanımız var. Bu yüzden de hani o çocuğun hayalini kurduğu şeyleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. Çünkü onun buna hakkı var. O hakkı elinden alanları da hayatınızda artık yeri olmaması gerekiyor bence. <laughs> Umarım düzgün anlatabiliyorumdur. Çok böyle nasıl diyeyim? Şuradan buradan oradan buradan konuşuyor gibi hissediyorum. Ama umuyorum ki siz beni anlıyorsunuzdur. Eh, aslında çok da zamanınızı almak istemiyorum. Sanırım bu kadarı yetti gibi bir şey. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.